Dünyada sağlık turizmi her geçen gün büyüyor. Türkiye'de yüz milyar doları bulan sağlık turizminde önemli bir yere sahip. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin yirmi bir yılının on ayında yedi yüz on sekiz bin yabancı hasta Türkiye'de tedavi gördü. Bu rakamın bir buçuk milyona çıkarılması hedefleniyor.
Türkiye son yıllarda yaptığı yatırımlarla sağlık alanında dünyanın dikkatini çekmeyi başardı. Mevcut altyapısıyla salgın döneminde sorunsuz hizmet veren Sağlık Bakanlığı sağlık turizminde de iddialı. iki bin yirmi bir yılının on aylık döneminde yurt dışından gelen yedi yüz on sekiz bin hasta Türkiye'de şifa buldu.
Herhangi bir yatırım gerekmiyor bundan sonrası için. Bu altyapıyla e, çok ciddi girdilerin olabileceği hem Antalya'ya hem Türkiye'ye bir sektör aslında. Ve sadece hastaneyi değil başka sektörleri de besleyen bir e, faktör.
Türkiye iki bin yirmi üçte bir buçuk milyon yabancı hastaya hizmet vermeyi hedefliyor. Bu hizmetten on milyar dolarlık gelir bekleniyor. Sağlık turizminde ön plana çıkan iller arasında Antalya'da var.
Gelen hastaların aynı zamanda işte tarihi mekanlarda konaklatmak, çok e, farklı konseptli otellerde konaklatmak hakikaten büyük bir avantaj. Artı e, birçok ülkeden de direkt uçuş var Antalya'da ki bu artırılabilir.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi de sağlık turizmi açısından Antalya'nın gözbebeği kuruluşlarından bünyesinde barındırdığı organ nakli merkezi ile dünyaca üne sahip olan hastane, geçtiğimiz yıl salgına rağmen iki bin altı yüz altmış yabancı hastaya sağlık hizmeti verdi.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi gören yabancı hastaların sayısında bir önceki yıla göre yüzde yüz kırk ikilik artış oldu. altmış altı farklı ülkeden ziyaretçi ağırlayan hastane en fazla organ nakli, onkolojik cerrahi ve estetik cerrahi hastalarına tedavi hizmeti sundu.